Selam gençler, YouTube Fizikle Barış kanalına hoş geldiniz. Evet, sizlerle birlikte yeni öğrencilerimden gelen bir sorunun bir tartışmasını birlikte sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte mekanik bilmek ne kadar güzel bir şeymiş. Hatta bunu bir birlikte paylaşalım bakalım. Şimdi öğrencimden gelen bir soru, işte momentum konusunda bununla tanıştık arkadaşlar. İşte demiştik ki biz işte H yüksekliği 45 metre olan bir yerden bırakılan bir cismin aşağıya ulaştığındaki hızı ne olacak, sürati ne olacak demiştik. Öğrencim demişti ki atışlardan hemen ben H 45 metre, hemen hani hızlı ve öfkeli saymayı biliyorsunuz siz zaten. 5, 15, 25 yapıyorum diyor. Yani bu 45 metre diyor, o zaman 3 saniyede düşüyor. 3 saniyede de o zaman bu adamın kazanacağı hız 30 metre bölü saniyedir dedi. Ben dedim olmaz. Neden olmaz? Aslında cevap 30 çıkıyor ama bir güzellik var ki bununla tanışmanızı istediğim için. Şimdi atışlarla, mesela bu sorunun atışlarla normal bir atış serbest düşme gibi. Bak hızı sıfır olan bir yerden, değil mi? Daha doğrusu H yüksekliğinden bırakılan bir cismin ne yaptığını bir T süre sonra yere V hızıyla vurduğunu biliyoruz. Şimdi dikkat edin ki atış bilgilerimizden birazcık nelerle karşılaşacağımızı görün. Sonra benim istediğim şeyle bir daha bir tanışalım. Şimdi normalde böyle bir soruda H'ı biz nasıl buluyorduk gençler? H eşittir 1 bölü 2 GT karedir. Peki yere nasıl vuruyordu? Örneğin her saniyede onar onarsa aslında bulduğumuz formülde neydi buradan da? V eşittir G çarpı T idi. Bu şekilde de yere vurma hızını buluyorduk. Peki ben buradan T'yi çekersem bakın ne oluyor? 2H bölü G eşittir T kare olduğuna göre. Ben buradan T'yi çektiğim anda ne çıktı karşımıza gençler? 2H bölü G dediğimiz bir ifade. Ben bunu yerine koyduğum vakit o zaman yere vurma hızı G ve kök içerisinde 2H bölü G haline geldi mi gençler? Bu G dışarıda. Hadi onu içeriye alalım bakalım. Kök içerisinde ne olur? G'nin karesi çarpı 2H bölü G. Bunlar giderse demek ki yere ulaşma hızını biz 2GH olarak bulabiliyormuşuz, değil mi? Güzel bir sonuç çıkarttık. Şimdi ben de özellikle istedim ki bunu yapmayın demiştim. Neyi yapın demiştim diyebilirsiniz işte arkadaşlar. Bakın atışlarda bu bir atış türü değil dikkat ederseniz gençler. Nasıl? Böyle bir atış türümüz yok bizim dikkat ederseniz. Eğik düzleme değerek giden bir atış türümüz yok. O zaman böyle bir soruda ne yapmamız doğrudur benim düşünceme göre? Potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye çevirmemiz gerekecektir. Peki başlayalım. Cismin başlangıçta sahip olduğu potansiyel enerji MGH. Yere vurduğu andaki kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare ise. O zaman atıyorum 2'yi de karşıya 2GH eşittir V kare ise o zaman V hızının kök içerisinde ne olduğunu görüyorsunuz gençler. 2GH. Az önce de aynısını bulmuştuk. İşte bu yüzden Daha doğrusu bu bir atış olmasa da enerji sorularıyla ne oldu? Atış soruları bir anda örtüşüyor. Peki bize enerjinin bu konularda sunmuş olduğu en büyük nimet nedir diyebilirsiniz arkadaşlar. Benim de fikrim en önemli nokta bu. Arkadaşlar atışlardaki formüllerde dikkat ederseniz ne var? Zaman var arkadaşlar. Bakın zaman. İşte bu olayda ise enerji formüllerinde dikkat ederseniz zaman yok arkadaşlar. O yüzden bazen bazı şeyler sonuçlarınız rastlantı sonucu gelebilir ama işte bu rastlantıların gelmesinin fiziksel nedeni de bu. Yani mekaniğin aslında birbirine neredeyse tamamen bağlı olması arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir soruda sizin çözmeniz gereken bilgi atış bilgisiyle değildi arkadaşlar. Ama neden aynı sonucu verdiğini dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık sizlere de gençler. Umarım mekanik bilmenin güzelliğini siz de fark etmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın gençler.